Bütün bu notlar, maske, hepsi için özür dilerim. Kimsenin hayatını alt üst etmeye hakkım yok. Bunları konuşacağımız günler de gelecek. Ama inan bana, benim kim olduğumdan daha önemli problemlerim var. Şimdi lütfen gidin.
Hadi.
Öyle olsun. Ama bir dahakine o maskenin ardında ne var göreceğiz. Paramı nereden bulacağız ya? Şş, yavaş, iyisin değil mi?
İyiyim tamam.
Bir dakika Zeynep araba geliyor.
Koş, koş.
Hey! Ya abi bize yardım eder misin? Eyvallah.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri önemli açıklamalar için buraya davet ettik. İnsan hayatında pek çok hata yapıyor. Ben de çok hata yaptım. Ve şimdi bunların bedelini ödüyorum. Bundan yıllar önce Sayar Holding olarak bazı yanlışlar yaptık.
Ne oluyor burada?
Şimdi size bu yanlışlarla ilgili açıklamalar yapacağım. Aslında sizi tam olarak bunun için çağırdım arkadaşlar ama...
Zeynep!
İyisin değil mi?
Anne. Zeynep.
Size tam da bunları açıklayacaktım. Çünkü oğlumu kaçırdılar dün ve şimdi burada ve iyi şükür.
Zeynep. Anne. Zeynep.
Zeynep. Kerem, oğlum nasılsın?
Ayağına ne oldu? Gazeteciler bazı şeyler var, basın açıklaması yapacağız.
Kerem Bey, kaçırıldınız mı gerçekten? Kerem Bey, bir açıklama yapar mısınız? Kerem Bey lütfen.
İyi misin anneciğim?
Arkadaşlar lütfen, lütfen müsaade edin. Lütfen müsaade edin. Açıklama yapacağız lütfen. Geç Kenan.
Zeynep geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Açıklamanız yarım kaldı, bir açıklama yapar mısınız?
Yapacağım. Bir saniye izin verin. Lütfen izin verin.
Şöyle yolu açalım. Affedersiniz.
Evet. Geçmişte bazı hatalar yaptık. Yanlış insanlara güvendik. Yanlış insanlarla iş yaptık. Yanlış anlaşmalar yaptık. Ama bunların hepsi iş hayatında herkesin başına gelebilecek şeylerdi. Fakat Sayar ailesinin başarısını çekemeyen bazı güçler hakkımızda önce asılsız iddialar ortaya attılar. Olmadı, oğlumu ve onun kız arkadaşını kaçırdılar. Ama ben bu insanlardan adalet önünde hesap soracağım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Ahmet Bey, bu kişilerin kim olduğunu açıklayacak mısınız?
Hukukçularımız açıklayacak.
Ulan it oğlu itler! İki çocuğa sahip çıkamadınız be! Bu mu adamlarınız?
Abi affet. Yardım aldılar.
Ne diyorsun be?
Bunları kovalarken biri daha çıktı. Abi komik olacak ama
Anlatsana ulan anlat!
maskeli biri vardı. Bizi şaşırttı. Kaçtılar.
Adamların mekanından kaçtınız. Sonra ne oldu?
İşte yola kadar koştuk, sonra bir araba gördük, onu durdurduk. O da bize aldı, çıktık.
Sizi kaçıranlara dönelim. Bize bir daha tarif edebilir misin? Yani biraz daha ayrıntı vermen lazım.
Tam da yani ne diyeyim, adamları görmedik fazla. Yani ne söylememi istiyorsun ki? İşte tarif ettim. Yani bu, yani ne dememi istiyorsunuz?
Dışarıda arabayı durdurana kadar herhangi birilerini gördünüz mü peki?
Hayır. Gidebilir miyim artık?
Tamam. İfadeni imzaladıktan sonra çıkabilirsin.
Ben dayanamıyorum. İki çift laf edeceğim bu adama.
Baba, ya şu ifadeyi verip gitmek istiyorum sadece, tamam mı? Uzatmayın lütfen.
Kızım bir şey olmayacak. İki çift laf edeceğim. Karışma. Ahmet Bey bir bakar mısınız bana? Lütfen. Gazetecileri kandırdınız ama beni kandıramazsınız. Kızımın başına bir şey gelecek olursa
Cihan Hoca, zor bir gece geçirdik. Sakin olmak hepimiz için en iyisi.
karışma. Ne söyleyecektin gazetecilere? Hı? Bana da söylesenize. Kızımın başına bir şey gelecek olursa dünyayı başınıza yıkarım. Karışma. Kirli ellerinizi ailemden uzak tutun.
Canım.
Zeynep Hanım, sizi alalım.
Güneşten bahsettim.
Zeynep, iyi misin kızım?
İyiyim dede, iyiyim, merak etme.
Geçmiş olsun. Televizyon gösterdi hep. Eve geliş anınızı falan hepsini gösterdi.
Öyle mi?
Evet. Merak ettim. İyi dedi televizyon ama.
İyiyim iyiyim, sen merak etme. Bir duş falan alırsan tabii daha iyi olacağım.
Kollarına ne oldu öyle mahvolmuş?
Yok bir şey ya, önemli değil.
Kızım nasıl yok bir şey? Bunlar mosmor.
İyi işte, yok bir şey.
Tentürdiyot varsa üstüne basalım, ayağını da buz yapalım bari.
Ya gerek yok hiçbirine, vallahi.
Ya nasıl gerek yok Zeynep?
Anne acımıyor bile, merak etme.
Ya neyi merak etmeyeyim? Yani daha merak etmem için ne gelmesi gerekiyor başına acaba?
Ya anne geçti bitti tamam mı hepsi? Ben sadece bir duş alıp rahatlamak istiyorum artık.
Tamam sen duşunu al sonra oturup konuşacağız bu gece.
Ne konuşacakmışız?
Bazı kararlar alacağız.
Sen zahmet etme, ben söyleyeyim. Bunların hepsi senin başına Kerem yüzünden geldi. Sayarlar şöyle, sayarlar böyle. Bir daha Kerem'le görüşmeni istemiyorum. Bunları diyeceksin değil mi? Ne diyeceksin sen başka?
Zeynep tamam hadi duşunu al. Yani bu işin artık şakası falan kalmadı.
Anne.
Hadi.
Şş, tamam. Sakin ol, git duşunu al. Sonra ne konuşulacaksa oturulur, sakin sakin konuşulur. Hadi. Evet. Ben istersen kalabilirim, arabada yatarım. Bir şey olursa hemen telefon açarsın bana.
Ha yok yok hiç gerek yok.
Emin misin?
Eminim eminim yok.
Tamam o zaman gidiyorum ben. Bir şey olursa ara ama.
Tamam sağ ol ararım.
Üstüne çok gitme. Hadi iyi akşamlar.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.